Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere cildimizi hem ışıl ışıl parlatacak, aynı zamanda cildimizin renk tonunu birkaç ton atacak muhteşem bir maske tarifi hazırlayacağız. İnanılmaz kolay, inanılmaz basit. Lütfen sizler de videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bugün kullanacağımız malzeme domates olacak arkadaşlar. Sadece iki malzeme kullanacağız. İki malzeme ile inanılmaz hızlı ve basit bir şekilde cilt tonumuzu açarak cildimizdeki kırışıklıkları, cilt lekelerini, sihir lekelerini, siyah noktaları, sivilceleri kısa sürede yok edebileceğiz arkadaşlar. Çillerde de çok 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 etkilidir. Şöyle bir tane domatese ihtiyacımız var. Hemen şöyle ikiye bölelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domatesimizi ikiye böldük. Şimdi ise üzerine ekleyeceğimiz bir malzeme daha var ki o da arkadaşlar yarım çay kaşığı kadar toz şekeri şöyle üzerine serpiyoruz. Gördüğünüz gibi yarım çay kaşığı toz şekeri üzerine serptik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yüzümüzdeki sorunlu bölgeleri hemen şöyle domatesi bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık bir dakika boyunca tüm yüzümüze, boyun bölgemize, her yerimize bunu güzel bir şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Ve ardından dikkatli bir şekilde yıkıyoruz. İnanılmaz hızlı bir şekilde cilt tonunuzu açacak ve lekelerinizi yok edecek sevgili arkadaşlarım. Denediğiniz zaman yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Bu basit tarifi hemen deneyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.